Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni haftalık fırsatlar videosuyla karşınızdayım. Bu hafta gerçekten çok güzel şeyler gelmiş. Çünkü önümüzdeki haftalarda muhtemelen ki ayın 17'sinde GTA'ya yeni bir yaz güncellemesi geliyor. Zaten Rockstar'da gelecek günler içerisinde size daha fazla detayları vereceğiz diye paylaşım yapmış durumda. Eğer ki güncellemeye bomba gibi girmek istiyorsanız ve bu birazdan söyleyeceklerimle de uğraşmak istemiyorsanız benden para paket satın alabilirsiniz. PlayStation 4 ve PlayStation 5 için paketlerimiz mevcut durumda arkadaşlar. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Direkt olaraktan alın, 2 saat içerisinde hesabınız 100 milyon dolar olsun. Oyundaki tüm istediğiniz her şeye sahip olun arkadaşlar. Herhangi bir ban riski vesaire yoktur. Dediğim gibi açıklama ve yorumlar kısmında mağazamınki mevcut durumda, ban riski vesaire yok. En iyisinden en kötüsüne doğru gideceğim bu haftaki fırsatlar videosunda arkadaşlar. Öncelikle Maze Bank'a geliyorsunuz. Buradan Arcade'e geliyorsunuz. Eğer ki arcade'iniz yoksa arcade almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü %30 indirimde. %30 indirimde olduğu için bu arcade alınır, kaçırılmaz bir fırsat. Arcade nedir diye soracak olursanız, arcade'in üstü oyun salonu, altı da soygunhane arkadaşlar. Soygun planları yaptığımız yer. Nereye soyuyoruz? Kasinoyu soyuyoruz. Bak hemen şurada. Şuradan gözüküyor. Tam parmağımın ucunda. Kasinoyu soyduğumuz zaman 4 tane arkadaşlar materyal var. Tamam mı? Bu para oluyor, sanat oluyor. Yani işte tablo vesaire çalıyorsunuz. Altın oluyor, bir de elmas oluyor. Bunları oyun size tamamen rastgele atıyor. Şansa bağlı bir durum. Bu hafta özel Rockstar elmas çıkma olasılığını çok fazla artırmış durumda. Yani eğer ki kasinoyu soymak istiyorsanız bu hafta tam olarak zamanı. Eğer ki size diamond yani elmas çıkarsa arkadaşlar kazanacağınız miktar 3.619.000 dolar olacaktır. Haberiniz olsun. Tabii ki de bunun için zor modda oynamanız gerekiyor. Tüm challenge'ları tamamlamanız gerekiyor. Bunları unutmayın. En az 2 kişi, en fazla da 4 kişi bir şekilde kasinoyu soyabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta elmas çıkma olasılığı çok yüksek. İkinci olarak en güzel şey de arkadaşlar Penthouse, yani hemen size şuradan göstereyim. Yine kasino ile ilgili kasinodaki penthouse arkadaşlar %30 indirimli. Ben de olduğundan dolayı size tam olarak göstermeyeceğim. Eğer ki penthouse'unuz yoksa %30 indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Peki ben bunu size neden söylüyorum arkadaşlar? Çünkü kasinodaki penthouse aldıktan sonra oranın içerisinde hikaye görevleri var. Bu hikaye görevleri şu an 2x aktivitede. Hemen size onu göstereyim. Bak gördüğünüz gibi kasino görevleri 2x aktivitede. Siz de buradan gözükmeyecektir eğer ki daha önce oynamadıysanız. Burada 6 tane görev var. Bu 6 tane görevi oynadıktan sonra arkadaşlar fazla bir para vermiyormuş gibi. Hani ilk defa yaptığınız zaman atıyorum ki 40 bin 50 bin dolar alıyorsunuz görev başına. Fakat ilk defa yaptığınız zaman oyun size bonus veriyor arkadaşlar. Bu bonuslarda 600 bin, yanlış hatırlamıyorsam ya 600 bin ya da 700 bin dolar civarında bonus veriyor. Bu görevleri de zaten 6 tane yaptığınız için görev başına 40 bin 50 bin dolar da buradan kazanacağınızdan dolayı aşağı yukarı 1 milyona yakın kazanç yine kasino hikaye görevlerinden elde edebilirsiniz. Bunu tek kişi de yapabiliyorsunuz, 4 kişi de yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ve ayrıyetten de haftalık meydan okuma olarak da 2 tane casino work, yani şuradaki atıyorum 2 tane görev yaptınız ya. 2 tane görev yaptığınız zaman da oyun size ekstra olarak da 100 bin dolar verecek. Bunu da cebinizde olsun. Bunu da unutmayın. Şimdi Üçüncü olan en güzel şeye geliyorum arkadaşlar. Bu da Vehicle Cargo. Ne demek istiyorum? Bu CEO'daki görevlerden, hani CEO'da hem kutu çalıyoruz hem araç kaçakçılığı yapıyoruz ya arkadaşlar. Araç kaçakçılığı şu an 2x durumda. Bunun için de şirketinizin olması gerekiyor ve şirketin içerisindeki o bilgisayara oturduktan sonra eğer ki deponuz yoksa depo almanız gerekiyor. Depolarda şu an yine aynı şekilde %30 indirimde. Bu hafta gerçekten hem indirim olarak hem para kasma olarak çok güzel etkinlikler var arkadaşlar. Eğer ki CEO'dan araç kaçakçılığı yapacaksanız da dediğim gibi 2x aktivitede. Peki bu ne kadar para kazandırır diye soracak olursanız bu araba kaçakçılığında arkadaşlar çaldığınız arabaya göre kazancınız değişiyor. 3 tip araba var çünkü. Top, medium, bir de standart diye arkadaşlar. Bu top en değerli olan. Bu şu an hani top çıktı diyelim ki. Top en yüksek araba değerine çıktı diyelim ki 40.000 dolar normal şartlarda. Fakat siz bunu 2x aktivite olduğundan dolayı satmak istediğiniz zaman araç başına arkadaşlar 80.000 dolar elde edebilirsiniz. Bonuslar eğer ki bunun üzerine binerse public odada vesaire yaparsanız araç başına 100.000 dolar kazanç sağlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen başka bir şey var mı diye bakıyorum. 3x etkinlikler var fakat 3x etkinlikler hani çok fazla işinize yarayacağını sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki görevler 3x'te. Bunlar neymiş? Stand yarışı. Hani çok fazla buradan para kazanamazsınız. Stand yarışı, hani community, topluluk görevleri 3x aktivitede. Onun haricinde başka herhangi bir şey var mı diye soracak olursanız bakıyorum. Şu an için yok arkadaşlar. Bir de ayrıyetten Penthouse aldığınız zaman Penthouse'un içerisindeki dekorasyon ürünleri de %30 indirimde, haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Bakıyorum başka herhangi bir şey var mı? Şunu da göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Çok pardon, yanlış yere girdim. Şuraya girecektim. Bu haftaki 2x'te bu görev arkadaşlar. Bunu oynadığınız zaman da 316.000 dolar da buradan kazanç sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta gayet güzel. Bu haftayı kaçırmayın. Şu an biz ayın 5'indeyiz. Değil mi? Ayın öyle 5 Haziran Perşembe günündeyiz. Ayın 12'sine kadar, yani normal şartlarda 11'i diyorlar. Fakat ayın 12'si, yani tam bir hafta var arkadaşlar. Ve saat öğlen 12'ye 1'e kadar bu söylediklerim geçerli, haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.